Disco Partizani.
Tadını biliyorsun Cengo abi ya. Sen ağzının tadını biliyorsun ya. Ama bizim öyle şeyler elimizi ayağımızı çektik.
Ya. Ya tabii ya, istemem cebime koyar mısın lütfen?
<laughs>
Siz var ya, siz az değilsiniz yemin ederim.
Abi bu arada Allah bağışlasın, çocuğun olmuş. Allah Allah, Allah analı babalı büyüsün.
Sağ olasın dayı. Eyvallah, Allah razı olsun. Allah olmayanlara nasip etsin inşallah.
Amin. Dün Ümit abi, Ümit abiyle mi konuşmuştuk?
Ümit abiyle konuştuk aynen.
Yani Ümit abiyle konuşmuştuk herhalde.
Evet doğru dayı.
Öyle ne zaman geliyorsun abi? Bir çayımızı kahvemizi iç.
Şu ara vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Belki ben gelemeyebilirim ama siz de... Tamam ben gelirim ama siz de gelirsiniz bak.
Oğlum biz de geliriz, sen de gel.
Hiç fark etmez.
Kapımız açık, her zaman gelebilirsin. Şöyle bir güzel bir ortam var.
Eyvallah. Vallahi siz de her zaman gelin, sıkıntı yok dayıcım. Baş tacısınız her zaman.
Allah razı olsun.
Ne
Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor?
yazıyorlar da? Cengo abi.
Ne bak, biz okuyoruz abi. İş yaptı, arada racon kesiyoruz. Öyle şeyler de var.
Evet. Bak hele gözlüğün de yakıyor.
Abi bizim gözlerimizi gören genelde çok yaşamıyordu. Ondan dolayı gözlük takıyoruz yani.
Aman tanrım, sakın açma.
<laughs>
Sakın açma onu, sakın. Bak çoluğun çocuğun var, sakın açma. Bak böyle bir şey yapma lütfen. Bak biliyorsun artık biz İstanbul çocuğuyuz yani bak.
Eyvallah işte.
Haberin olsun yani.
Ya biz de abi Fikirtepeliyiz yani. Fikirtepe'yi herkes bilir. Buradan çocuk alması zordur.
Emin misin oğlum?
E neydi? Ee, e, şey yapıyordu ya, biz Fikirtepe çocuğuyuz lan.
Yani o sözlerin hepsini biz yazdık. Arkadaşlar da yaşıyor yani.
Allah'ını severim sen.
Gerçek hayattan alın.
<laughs>
Hayatımız nasıl olmuş Allah'ını seveyim.
Yaşayıp gidiyoruz. Öğrenci hayatı, ne yapalım? Takılıyoruz öyle.
Ama sana bir şey söyleyeyim, yemin ederim öğrenci lan bir olamadım lan. Lan bir namusuma en çok yemin ederim en çok istediğim şey böyle sizin gibi öğrenci evi tık tık arkadaşlar falan fistan. Gidiyordum tamam gidiyordum da. Lan diyordum Allah'ını seveyim keşke okusaydım, keşke şunu yapsaydım, ne güzel ben de okuyamadım ki amına koyayım. Atıldım.
Niye abi? Kavga falan mı yoksa öyle kalma falan mı?
Hocaya sandalyeye vurdum.
Ya bir zahmet atıl yani. Bir de üniversite mi okuyacak lan?
Lan Allah'ıma var ya.
Olmaz yani. <laughs> Hocaya saldırmışsın.
Ne? Lan uyuyordum, benim kafama şey vurdu. Adını sen getir, bu kalın defteri yok mu? Zırın bir koydu burama.
Mahkeme eyvallah, Allah razı olsun.
Nereden geldiğimi şaşırdım.
Vallahi biz de öyle çok olay yaptı. Ben sekiz sene yattım. Daha yeni oldu. iki ay falan oldu içeriden çıkalı.
Allah'ını severim.
Evet. Herkes tanır bizi.
Dur te tesbihimi şuraya katayım da pardon özür dilerim.
Yani sen niye gülüyorsun lan? Takoz babanın yanında.
Gel buraya.
Abo bak aman tanrım lan lan. Abi kusura bakma bak bizim de bir
<laughs> Yanında. Yayında öyle saygısızlık yapamazlar yani.
<laughs> Allah'ınızı seveyim sizi.
<laughs>
Altı sene mi almıştın sen? Sekizini niye attın, af geldi mi çıkmıştın yoksa?
Af geldi öyle öyle çıktık ya Yunus abi.
Benim de mesleğim kasapçılık yani. Gelene gidene kasap eder.
Sıkıntı yok abi.
Az izlemedik abi.
İyi bir kasplıyım.
İzliyoruz, duyuyoruz, haberlerin geliyor. Her zaman arkandayız abi. <laughs> Hani sıkıntı yok. Bir başı, başı sıkışırsan bir telefona.
<laughs> Sen lan, lan, lan dur lan bizi hapis etme gene. Allah'ını seversen.
<laughs> Hani bir,
Ama Baba geçen kavga ediyordunuz, ne oldu ya öyle?
Ya anlatacağım bir dakika. Alptekin abi hoş geldin. Şeyden dolayı attım. Bugünkü yayının gelirini hepsi S M A'lı bir kardeşimize bağışlayacağız. Ondan dolayı dedik Alptekin abimiz de belki bir destek çıkar diye attık. Ne diyordum abi?
Mahşer abi sağ ol. Ee,
Şey e, aynen ya Mert Akkaş'a Mert Akkaş'ı sünnet ettim de abi ondan dolayı biraz etek giydirdik. <laughs> Biraz olay alay.
Olay anlat.
<laughs> ya, ya yayında ana bacı katıyor çocuk ya.
yavaş. Allah'ını seveyim.
Ana bacı katıyor.
Olmaz.
Herkese sövüyor. Racon bak sen bizden raconu daha iyi bilirsin. Hani
Olmaz kardeşim, vallahi olmaz. Bak mesela bir tanesi bana burada saygısızlık yaptı bak.
yani
Bana dir sendir, bana dir konum at falan at, fistan at. Oğlum dedim kim kimi öldürmez onun anasını. Şimdi yani hayırdır oğlum yani.
<laughs> abi saygı.
Ondan sonra bak yani yok kardeşim yani burada adam akıllı konuşmak varken yani şimdi bak ne, ne güzel konuşuyor değil mi? Yani mesela şimdi he trolündeyiz mesela, troll falan yaparsın tamam şudur budur.
Ya işin trolü hani
Yani he dersin ama kalkıp da burada küfür etmek yani on bir. Yakışmaz ya.
yok yok ya iş, ya bir de şöyle diyeyim ya Cengo abi sana şöyle diyeyim bak hani okey ediyorsun da bari yüzüme karşı et.
Bir delikanlıya bir delikanlı.
Hani yüz, tamam okey uzaktan etmesi kolaydır.
Heh.
Hani takoz boşuna demedik ben takoz hani. Cengo abi anla.
Allah'ını severim. Bizim ortada bir takoz Ayhan var bilin mi? Harbi sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Yok da o bizi tanır.
Ama bana geldiler takoz yazıyorlar.
O bizi
Takoz yazıyorlar. Lan ben de diyorum takoz Ayhan ne geziyor Allah'ını seveyim burada. Namusuma var ya.
<laughs> Ya Allah Allah'ın izniyle kardeşlerimiz, abilerimiz bizi kırmıyor sağ olsunlar. Efsane yayın basarız. Yani yayın falan mekanda basarız yani Cengo abi sıkıntı yok.
Allah'ını seveyim be. Kral.
<laughs>
Allah'ını severim. Siz çok tehlikelisiniz. Bu dörtlüyü çekemeyen bir beşli yapsın.
Ya Allah razı olsun abi. Bize bizim bir, bir de bizim bir lafımız meşhurdur benim.
Değil mi?
Geri bas lafı.
Ne? Geri bas.
İzin verirsen
Geri bas ya. Caz yapma falan deriz abi.
Allah'ını sever.
<laughs>
Hayırdır geri bas. Ya siz var ya Allah'ını seveyim var ya.
Öyle diyoruz estağfurullah.
Hakkını veriyorsunuz namusuma. Helal olsun. Yolunuz açık olsun yemin ederim.
Allah razı olsun abi, var mı isteğin?
Kim yürüyse Allah'ını seveyim onu. Kim yürüyse, kim kim kimin yürüdüğünü, yükseldiğini çekemiyorsa hepsine de az bu kottum.
<laughs>
Öyle işte.
kralsın abi.
Yürüsün kardeşim.
Allah razı olsun.
Kimse kimseyi çekememezlik yapmasın yani. Bir insan bir yere gelirse emekleriyle, çabalarıyla, eyvallah Mahşer abi sağ olasın, emekleriyle, çabalarıyla gelir yani.
Alptekin abi hoş geldin.
Sen de emek et, senin de olsun. Sen de hakkını ver, senin de olsun. Bu kadar basit yani. Kimse hani
Aynı espriyi yaptık, çocuk bize sövdü mesela.
ne bileyim ya.
Ben aynı espriyi ona yaptım. Alındı, küfür etti işte. Biz de bugün ona bir etek bakmaya gittik. Videoda falan paylaştım zaten. <laughs>
Lan baba boş ver. Siktir.
Ama ana bacı küfrüne karşı
Ha, ana bacı küfürü ben kaldıramıyorum.
Ya kardeşim yetişebilir mi?
Kimse kaldıramaz.
Yetişebilir mi? Küfür nedir yetişebilir mi?
O zaman sıkıntı yok.
Tırt tırt. Tırt. Yayında öyle mermi falan, yayında mermi falan göstermek de olmuyor bu işler Cengo abi.
Eğer
sekiz sene boşuna yatmadık bu.
ben sana şimdi... Aa doğru söylüyorsun valla. Sekiz seneye boşuna yapmadık oğlum, hayırdır?
Yani biz bu işin bizim Fikirtepe'de bütün herkes beni tanır.
Ama Cengo işte.
Bu İstanbul'un yarısını haraca bağladık abi. Sizin o taraflar hani sana saygımızdan oraya uğramadık, el atmadık.
Allah. Dur. Ya Allah Allah kurban.
<laughs> Yok yani.
Yaşasın kötülük amına koyayım.
<laughs>
Yaşasın kötülük. Bundan sonra hep kötüyüz.
Allah göstersin, Allah razı olsun. Bu arada hoş geldiniz. Gelen e, bağışların hepsi şey e, S M A'lı kardeşimize bağışlayacağız, haberiniz olsun. Senden bir isteğimiz var. E, ne demişler? Şey, film soru film projesi var mı?
Soru soruyorlar abi.
Vallahi var. Var da beklemedeyim şu an.
Çukur.
Çukur. Ee, e, sıfır birden bir sahne yapsın diyorlar.
Neyse hangisini yapayım? Ne bakıyorsun lan gevşek?
Fark ederse fark, fark. Ne bir daha bir daha.
Ne bakıyorsun lan gevşek?
Artık, artık benim yeni adım. Ne bakayım la gevşek. Tamam, ben de bunu kullanabilirim.
Ben onunla patladım ha.
O, görmüştüm ben zaten. İzliyorduk düzenli olarak.
Ben ben o lafla patladım vallahi baba. O lafı bir patlattım, ondan sonra patladım, yürüdüm yürüdüm.
Bedel ödendi diyordu.
En sonunda ne güzel gittik, şeyi çektik sinemaya, Allah'ını seveyim. Ondan sonra geldik Adana'ya, geldik hapis olduk.
Allah yok. Hadi he, o olayı gördüm ya. Vallahi Allah kurtarmış.
He lan baba, bizi bedavaya hapis ettiler lan.
Hadi. Hiç sorma.
Bedavaya.
Vallahi Allah düşürmesin kimseyi ya. Vallahi
Beraat aldık ama.
geçmiş olsun. Biz işte abi kolay olmadı ama sıkıntı yok, araya birileri falan girdi.
Aynen.
Şimdi el kol uzanıyor her yere yani. Hapis hayat dediğime de bakmayın, sekiz sene. Villa tarzı böyle.
Ee, eyvallah can dayı.
Ben, beni hapiste sen takılıyor.
Aman dikkat et bak, infazını yakma ha, benim infaz. Hüseyin dayıma selam olsun. Hüseyin dayı benim hayatımı siktin ya. Yeter ya. Seni sevmeyeni sikeyim ya dayı.
Sok <laughs> Sokağın çocuklarında oynayacak mısın abi Cenk abi?
Ne desem yalan olur ya.
He. Peki bu Burak'a soruyorlar.
Abi.
Burak Akyüzü kim ya?
O benim yanımdaki kardeş. Bizim kardeş o da.
He. Onu sordular da.
Benim ekürüm yani filmde.
Bedel... He, anladım.
Aynen. Diyor ya hani. Ne yapıyorsun lan Burak diyor. Dedi ki Burak mı diyor. Ya kardeş diyor, çocuk arkadaşı değil miyiz? Hayırdır oğlum diyor. Sen diyor tamirhanede araba tamir ederken de biz diyor alemi tamir ediyorduk.
Vay, vay.
Abi yaşıyorsun ya.
Ya. Yok lan baba.
Hayat sana güzel ya.
Gayet. Hayat hepimize güzel olsun ya. Hayat sevince güzel. Sevince tam.
Hani sana bu replikler yakışmıyor ama şimdi Cenk abi hayat sevince güzel falan.
Ne yapak kardeşim, ne yapak?
Sana bir tık daha böyle sıfır bir.
Yok ben ya ben ben yeter.
Emrullah'a soruyorlar. Ben Emrullah'a da geçen sordum aynen.
Ağzı bir şey yapıyor falan yapıyor böyle, selektör diyorlar ondan.
O ne amına koyayım?
<laughs>
Bana denk gelmedi kardeşim.
Bak gelmesin ya.
Aman gelmesin abi.
Aşırı böyle selektörün teki ya, boş ver.
Baba bela bizden uzak olsun.
Çocuk olunca değişti mi abi?
Bela benden uzak. He?
Çocuk olunca bir değiştim mi abi? Hani böyle bir olgunluk falan olur diyorlar ya.
Oo. Allah'ını seveyim çocuğum olacak da hapistim. Nereye değişiyorum Allah'ını seveyim.